Kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraberce turp otunu hem ayıklayacağız hem de iki çeşitte pişirip lezzetle yiyeceğiz. Bir tanesi direkt haşlayarak salata olarak tüketeceğimiz. Diğeri de Şevket-i Bostan'la, ben ona Şevket amca diyorum, Şevket-i Bostan'la beraber pişirerek farklı bir meze yapacağız. Haydi mutfağa. Ot ayıklayarak başlıyoruz. Bu şekilde tepesini alıyorum ve ikiye bölüyorum. Turp otlarımızı bol suyla güzelce yıkıyoruz. Çamuru akacak. Dilerseniz biraz da sirke ekleyerek bekletebilirsiniz ama çok fazla bekletmeyin. Ot hassas. Hızlıca yıkıyoruz. Şevket-i bostan bir kök sebze. Biz bunu daha çok kuzu etiyle yemek şeklinde pişirmeye alışırız. Bu arada Instagram sayfamda onun tarifini de bulabilirsiniz. Bununla beraber şimdi ben biraz daha farklı bir tarif deneyeceğim. Evet, şevketi bostanımızı ayıklayarak başlayalım. 3 kök fazla fazla yeterli. Tabii ki sizin yapacağınız miktara göre bu değişken gösterecektir. Ben şimdi ayıklanmasını da göstereceğim sizlere. Öncelikle baş kısmını alıyorum. Bu atılmayacak. Bunu da haşlayarak veya etli yemeğinde kullanabilirsiniz. Ama ben şimdi salatada ne şekilde işleyeceğimizi size göstereceğim. Şu şekilde bölüyorum. Gördüğünüz gibi. Ve ince uzun dilimliyorum. Doğrayıp hazırladığımız şevketi bostanlarımızı yine turpotlarımızı yıkadığımız gibi güzelce yıkıyoruz. Sonrasında haşlayacağız. Hem turp otunu haşlamak için hem de şevketi bostanı haşlamak için iki tane su doldurdum iki tencereme. İkisini de şu anda kaynatacağım. Kaynattıktan sonra hem turp otumu hem şevketi bostanımı haşlayacağım. Şevketi bostanı haşlamak için şöyle hemen bir tutam tuz ekliyorum. Şevketi bostanları kaynayan suya alıyorum. Aynı şekilde kaynayan suyumuza şimdi turp otlarımızı alıyorum.
Turp otu 10-12 dakika gibi kısa bir sürede pişti. Şimdi bu otların daha yeşil kalması için, sararmaması için şöyle bir kaba su aldım. Bu su soğuk su olursa, buzlu su olursa daha keyifli ama ben çeşme suyu kullanıyorum şu anda kış olduğu için. Direkt bu suyun içerisine alıyorum. Soğuk suya aldığımız otlarımız gördüğünüz gibi yemyeşil kaldı. Şimdi bunları süzgüye alıp fazla suyunu süzeceğim. Bu fazla suyla salatalarınızı yaparsanız veya yoğurtlu salatasını yaparsanız sulanacaktır. O yüzden güzelce süzerseniz daha keyifle yersiniz. Yemyeşil otlarımız tazecik yemeğe hazır. 13-15 dakikada da şevketi bostanlar pişti. Aynı işlemi soğuk suya koyarak şoklayacağız. Böyle yine yemyeşil kalmasını sağlayacağız. Açıklamada verdiğim ölçülere 4 diş sarımsak girecek. Siz eğer ki yarısını yaparsanız aynı hesapla 2 adet sarımsakla devam edebilirsiniz. Bu şekilde ayıkladıktan sonra ince ince doğruyoruz. İnce ince doğradığımız sarımsakları biraz zeytinyağı aldığımız tavamıza atarak biraz pembeleştirip otlarımıza ekleyeceğiz. Ocağımın altını açıyorum. Sarımsakları böyle çok az, yarım dakika kadar tava ısınana kadar tutuyorum. Ve arkasına öncelikle şevketi bostanı ekleyeceğiz. Haşladığımız şevketi bostanları tavaya alıyorum. Ve şöyle 1-1,5 dakika kadar sarımsakla beraber kavuracağım. Evet, şöyle biraz döndürdüm. Şimdi turp otumuzu, haşladığım turp otunu ekleyeceğim. Ve kavurmaya devam edeceğiz. Maksimum 3-4 dakika kavurduktan sonra yoğurt ve pul biberle buluşturacağız. Dilerseniz yoğurdu sarımsaklı yapabilirsiniz. Dilerseniz sade koyabilirsiniz. Sadece içerisine tuz koymanız kafi. Ben şimdi kavrulan otlarımın içerisine çok az da tuz ekleyeceğim. Ve servisimi yapacağım. Servis tabağına alıyorum. Şöyle biraz zeytinyağı gezdiriyorum üzerine. Otlar zeytinyağını sever. Ben süzme yoğurtları çok fazla sevmiyorum. Süzme yoğurtlar biraz da ekşi olduğu için normal yoğurdu şöyle bir saat kadar süzdürüp o şekilde kullanıyorum. Siz nasıl isterseniz. Bunda sadece tuz ve yoğurt var çırpılmış. Siz dilerseniz sarımsak ezerek de içerisinde sarımsaklı yoğurtla da tatlandırabilirsiniz. Son olarak da pul biber ekleyeceğim.
Turp otunun ikinci tarifine gelelim. Normal haşladığımız aynı teknikle sıcak su, soğuk su süzdük ve bu hale getirdik. Yemyeşil, çok güzel. Şimdi şöyle sarımsak eziyorum. Limon suyu, bolca zeytinyağı. Damak tadınıza göre değişkenlik gösterecektir. Ama zeytinyağını otlar dediğim gibi çok sever. Çok az da tuz ekliyorum. Afiyet olsun.